En yüceden bir emirdir namaz. Kıyamıyla diriliş, secdesiyle kulluğun zirvesine varıştır. Namaz davettir. Namaz aşktır.
Evet efendim, Hayat Güzeldir devam ediyor. Bugün bizlerle birlikte Selahattin Çelebi hocamız bizlerle. Kendisi Cami Hizmetleri Daire Başkanı efendim. Eğer sizlerin de sorularınız varsa veya bize de katkılarınızın olmasını isterseniz sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk numaradan bizleri arayabilirsiniz. Şimdi hocam iki bin on bir yılında Cami ve Çocuk projeniz vardı.
Evet.
iki bin on iki yılında da e, Cami ve Engelli.
Efendim iki bin on iki yılında da yine unutulan, ihmal edilen, göz ardı edilen bir konuyu gündeme aldık. Cami ve engelli konusunu. Şimdi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın e, kamuyla paylaştığı bir bilgi var.
Evet.
Bizim toplumumuzda sekiz milyon civarında engelli kardeşimiz var.
Hı hı.
Yani azımsanamayacak çok ciddi bir rakam.
Evet.
Dolayısıyla biz yaptığımız bütün hizmetlerde, özellikle sosyal hizmetlerde engelli kardeşlerimizi de göz önüne alarak hizmetler üretmeliyiz.
Evet.
Biz de kendi üzerimize düşen bir vazife olarak bunu telakki ettik ve iki bin on iki yılında cami ve engelli konusunu gündeme aldık Diyanet İşleri Başkanlığı olarak ve engelli kardeşlerimizin camilerden istifade etmesini kolaylaştırmaya başladık. O günden itibaren camilerimizde şüphesiz bu konuda duyarlı olan görevlilerimiz vardı, duyarlı olan dernekler, duyarlı olan kişiler eskiden beri mevcuttur.
Evet.
Ama bir bilinçlenme olsun diye bunu toplumla, kamuoyuyla paylaştık. Şimdi az önce ifade ettiğim gibi sevgili Peygamberimizin hayatına baktığımızda bizim bütün bu çalışmalarımızda biz Asr-ı Saadet'teki Mescid-i Nebevi modelini örnek alıyoruz. Allah Resulü'nün hayatına baktığımızda, Mescid-i Nebevi'ye baktığımızda engellilerin de camide, mescitte olduğunu görüyoruz. Bakın, kendisi engelli olan bir sahabi, Abdullah İbni Ümmü Mektum Hazretleri Peygamber Efendimiz'e durumunu anlatır. Ya Resulallah, camiye gelip gitmekte zorluk çekiyorum. Yani bana müsaade ederseniz ben namazımı evde kılayım diye. Bir engellinin en tabii isteği bu olabilir.
Evet.
Sevgili Peygamberimizin ona cevabı şöyle olmuştur. Etesma'un nida, ezanı duyuyor musun? Duyuyorum ya Resulallah. O halde izen fe ecib. O halde camiye gel. Ve sevgili Peygamberimiz ona bunu söyledikten sonra Mescid-i Nebevi ile Abdullah İbni Ümmü Mektum'un evi arasında bir ip çektirmiş ve onun mescide rahatça, kolayca gelip gitmesini temin etmek üzere böyle bir tedbir de almıştır.
Evet.
Ve bundan sonra da onu kendisine müezzin yapmıştır. Dolayısıyla bizim bugün camilerimize baktığımızda engelli kardeşlerimizin de rahatça gelip namazlarını kılabilecekleri ortamlar oluşturmamız gerekiyor. O yüzden camilerimizin altındaki market anlayışı, iş yerleri, büro anlayışı doğrusu bize çok sıcak gelmiyor.
Evet.
Cami rahat ulaşılabilir bir mekan olmalı. Bizim tarihi camilere baktığımızda, Süleymaniye Camii'ne, Sultanahmet'e, Selimiye'ye baktığımızda bakın kolay ulaşılabilen camilerdir.
Evet.
Zeminden girilebilen camilerdir. En az merdivenle girilebilen camilerdir. Onun için iki bin on iki yılında bu çalışmamızı yaptık. Türkiye'de bu anlamda cami görevlilerimizle, halkımızla, cami e, yaptırma, yaşatma dernekleriyle toplantılar düzenledik ve devam ediyoruz bu toplantıları, bu çalışmaları yapmaya. Engelli kardeşlerimizin de camilerden istifade etmesini arzu ediyoruz.
Aslında hocam şöyle bir geri bildirim yaptırdığım, yaptığımız zaman ben kendi açımdan şimdi engelli bir e, insana bile Efendimizin camiye gel demesinden e, bizlerin acaba bizler ne kadar sıklıkla gidiyoruz?
Evet. Ezanı duyduğumuz halde değil mi camiye?
Duyduğumuz halde e, belki bazen öteleyebiliyoruz.
Evet.
Şimdi işim var birazdan yapayım diyebiliyoruz.
Evet.
Namazımızı bile e, geciktirebiliyoruz.
Namaz en önemli ibadetimiz.
E, evet aslında birazdan da namazın e, aslında hayatımızdaki yeri ne olmalı kısmı değinelim ama bir kamu spotumuz var hocam.
İnşallah ona geleceğiz. İnşallah. İnşallah.
Onu hep birlikte izleyelim inşallah.
Evet. Hay hay.
Evet efendim, hep birlikte izliyoruz.
Böylesine harika bir kainat ve baş döndüren bir sanat. Hayran bırakır kendine, meftun eder insanı. Celal ve cemal sahibi sanatkarın ahenkle işleyen bu eseri, kullarının emrine amadedir. Ve aşıklar nasıl özlem duyarsa maşukuna, kul da her gün aşkla hazırlanır o büyük buluşmaya, o en yüce sevgilinin huzuruna durmaya. Ya Rabbi, sevginin, rahmetin kaynağı sensin. Huzuruna aşkla varanlardan kıl bizi. Yüce Yaratıcımız, göz kamaştıran güzelliğiyle kainatı hayat bahşedip can verdiği insan için yaratmıştır. Onun bu sonsuz ikramı, kullarına nihayetsiz lütfundan bir katredir sadece. Bunca güzelliğin ortasında var edilen insana düşen de, onu daha çok anmak, sayısız ikramlarına gönülden mukabele etmektir.
Kulun, kerim olan Rabbine teşekkürüdür namaz. Bu engin sevgi ve ikrama cevap verebilmek için çırpınışı, ona götüren yolların secde secde geçilen mesafeleridir. Bir yolculuktur namaz. Rahmet, şefkat dolu asıl yurdundan uzağa düşmüş yolcuların ona geri dönüş gayretidir. Bu hudutsuz izzeti ikramın müşfik sahibine yöneliş, manevi miracında ayet ayet, sure sure yükseliştir, yüceliştir. Muhabbettir namaz. Evreni yaratıp, kainatı sanatıyla donatan Rabbimize, emriyle hayat buluşumuza duyulan şükrün ifadesidir. Yaklaşmaktır namaz. Kulun Rabbine en yakın olduğu anlar, sevenin sevdiğine bulunmaz bir hediyesi misali ondadır. Huzurunda hüşuyla eğilen kalplerin secdesi, aşıkların buluşması, bir gönül titremesidir namaz. Kurtuluştur namaz. Dinin direği, müminin miracı, insanlığın felahıdır. Ezanla yankılanan semaları saran, insanı sonsuz rahmetin menbaına çağıran kutlu bir davettir namaz. Bedenimizi, ruhumuzu, maddi manevi dünyamızı güzelliklerle donatır. Müjdedir namaz. Dünyadaki geçici ihsanların kat be katının, onu terk etmeyen, sevgisinden vazgeçmeyenler için ebeden hazırlandığını söyler. Avluların, camilerin, aynı mihraba dönmenin, aynı kapıdan istemenin mutluluğuyla dolduğu, gencin, yaşlının yan yana baş koyduğu en güzel nimettir namaz. Arınmadır namaz. Günde beş kez bedeni temizlerken, kalpleri de kötülük kirinden uzak tutan, suyundan iyiliğin, güzel ahlakın aktığı tertemiz bir pınardır namaz. Sevenin, sevdiğinin davetine koştuğu, yalnız onun için çarpan kalplerin konuştuğu, aşıkların arzu hali, yanan gönüllerin ateşi, aşktır namaz.
Evet hocam ne güzel, aşktır namaz e, diyor.
Evet.
E, bir e, yazı aklıma geldi de e, derdin mi var diyor. Derdin varsa seccadeni sar, Rabbinle konuş diyor.
Evet.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Evet.
Şimdi bizler de hayatımızda aslında namazı oturtturmalıyız. Ama bunu camiler eşliğinde yaparsak çok daha güzel olur değil mi hocam?
Mutlaka, mutlaka.
Evet.
Camiler bizim hayatımızın merkezindedir. İşte biz o yüzden bu Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nda muhterem Diyanet İşleri Başkanımızın önderliğinde, Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde bütün arkadaşlarımızla yoğun bir tempo içine giriyoruz.
Hı hı.
iki bin on iki yılında cami engelliği çalıştık. iki bin on üç yılında cami ve kadını çalıştık. Cami ve kadın.
Evet.
Şimdi düşünün, toplumumuzun yarısını kadınlar oluşturuyor. Biz ülkemize baktığımızda camilerimize, mescitlerimize kadınların camilerden, mescitlerden, dolayısıyla cemaatle kılınan namazdan, az önce bakın sinevizyonda ne güzel ifade edildi. Namazın bir aşk olduğu, namazın bir diriliş olduğu. Şimdi toplumun yarısının bundan istifade edemediğini düşündüğümüzde biz gerçekten çok üzüldük ve üzülmeye devam ediyoruz. Bu anlamda iki bin on üç yılında böyle bir başlangıç yaptık. Cami ve kadın konusunu ele aldık. Şüphesiz yani Hazreti Adem'den beri aslında e, insanlığın başlangıcına, sevgili Peygamberimizin hayatına baktığımızda yine kadınların Mescid-i Haram'da ve Mescid-i Nebevi'de Peygamber Efendimizin yanında, arkasında namaz kıldıklarını görüyoruz. Biz de bu anlamda e, camilerimizden kadınlar arzu ettikleri şekilde en güzel mekanlarda, nezih mekanlarda istifade edebilsinler diye bir dizi çalışmaya başladık ve devam ediyoruz. Zira sevgili Peygamberimizin ifadesiyle kadınları mescitlere gitmekten alıkoymayın buyuruyor.
Evet, o zaman eşlerin de destek olmasını bekliyor Efendimiz.
Tabii kadınlar geldiğinde camilerimize, bizim hareket noktamız da şu, Mescid-i Nebevi'de olduğu gibi kadınlar camiye geldiğinde çocuklar gelecek, kadınlar mescide camiye geldiğinde eşleri gelecek. Dolayısıyla e, ailenin tamamı camide olacak. iki bin on dört yılında da cami ve gençlik konusunu ele aldık.
Evet.
Şimdi gençlerimiz, çocuklarımız istikbalimiz diye sürekli söyleriz.
Hı hı.
Gençlerimizi, çocuklarımızı en iyi yatırımdır.
Yatırımı, en iyi yatırımımız değil mi hocam? Evet.
Gençlerimizi ve çocuklarımızı istikbale nasıl hazırlayacağız? Sevgili Peygamberimiz yedi kişinin Allah'ın koruması altında olduğunu ifade ediyor. Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. Allah'ın koruması altında yedi gruptan, yedi zümreden bahsediyor. Bunların birincisi imamın adilun, adaletli yönetici. İkincisi ve şâbun neşe fi ibadetillahi teala. Allah'a ibadet ederek yetişen genç Allah'ın koruması altındadır. Bu ne büyük mutluluk. Dolayısıyla bizim camilerde gençlik kulüpleri oluşturmaya başladık. Genç kardeşlerimizin camiye geldiklerinde zamanlarını değerlendirebilecekleri, ev ödevleri yapabilecekleri, araştırma yapabilecekleri okuma salonları, ortamlar oluşturmaya başladık.
Tabii bütün camilerimizde bugün itibariyle bunu yapabildik mi? Hayır. Bu bir başlangıçtır ve devam eden projeler, devam eden çalışmalardır. Ama şunu görüyoruz, artık camilerimizde genç kardeşlerimizin daha çok varlığını görüyoruz ve bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Zira gençlerimizin camide olması, onların istikbalimiz olmaları açısından biz de istikbalimize daha ümitle, umutla bakma imkanı bulabiliyoruz.
Evet.
Bu sene ise iki bin on beş yılında Camiler ve Din Görevlileri Haftası konumuz namaz.
Evet hocam. Hı hı.
Biz şimdi iki bin on birde cami çocuk, iki bin on ikide cami engelli, iki bin on üçte cami kadın, iki bin on dörtte cami genç buluşmasını gerçekleştirdik. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda farkındalık oluşturmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Sürekli görevlilerimizle e, toplantılar yapıyoruz. Bu çalışmalarımızın zeminini sağlam tutmak istiyoruz. iki bin on beş yılında ise caminin ana işlevi olan, ana fonksiyonu olan namaza e, ağırlık verdik ve namaz konusunu ele aldık. Cami ve namazla arınma, cami ve namazla diriliş. Şimdi efendim bir mümin olarak namaz ibadetinin ne kadar önemli olduğunu mutlaka biliyoruzdur. Vaazlarda, sohbetlerde dinliyoruzdur. E şimdi sevgili Peygamberimizin mescide verdiği önem, Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede namazla ilgili e, ısrarlı bir şekilde emri bizim bu konuda ne kadar hassas olmamız gerektiğini gösteriyor. Zira, zira namaz bir buluşmadır.
Evet. Evet.
Yüce Allah ile bir buluşmadır. Namaz bir konuşmadır. Yüce Allah'a derdinizi açmadır. Namaz miraçtır. Yüce Allah'a yükseliştir. Namaz aşktır. Namaz huzurdur ve namaz diriliştir. Bu sene biz üç cümleyle bunu ifade etmeye çalıştık. Namaz aşktır, vazgeçme dedik. Evet. Namaz hakikaten kulun Allah'a olan muhabbetini, nasıl Yüce Allah bize olan muhabbetini rahmetiyle, merhametiyle, bizim hatalarımızı örterek, tevbe istiğfarımızı kabul ederek, her türlü hatamıza ve eksiğimize rağmen bize böyle sayamayacağımız kadar lütuflar, ikramlar, nimetler bahşederek göstermiş ise bize düşen de Yüce Allah'a karşı kulluk vazifemizi yerine getirmektir. İşte o kulluk vazifesinin en güzel örneği de herhalde namaz olsa gerek.
Evet. Evet.
Namaz ibadetini bu açıdan önemsiyoruz.
Peki hocam, birazdan devam edelim.
Olur.
İsterseniz namazın hayatımızda nasıl olması gerektiğini, ne kadar önem göstermemiz gerektiğini inşallah birazdan daha da güzel bir şekilde değinelim.
Hay hay. Hay hay.
Müsaadenizle. Peki ben şimdi mutfak kısmına bir uğramak istiyorum. Ustamın yanına. Ustam, çorbamız hazır mı yoksa?
Çorbamız e, hazır.
Hı. On parmağımızda on marifet diyorsunuz yani.
Ama nasıl yap
Tamamdır. Biz konuşurken çorbamızı hazırlamışsınız. İsterseniz bir pratik bir şekilde anlatalım mı izleyicilerimize?
tarif edelim. E, tabii ki çorbamızın e, malzemelerinde neyimiz vardı? Tereyağımız, salçamız vardı.
Evet.
Sütümüz vardı.
Hı hı.
Ondan sonra bir acı sosumuz vardı ve jalapeno biberimiz vardı.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Attık mı ustam içerisine?
Evet, şu anda içinde jalapeno biberimiz var ama yine hanımlar görsün diye şöyle elimize alalım birkaç biber tanesi.
Hı hı. Evet.
Sadece küçüklüğünü göstermek için biz bunları böyle minik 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 minik, yani daha da minik, ne kadar minik doğrayabilirlerse o kadar iyi.
Hı hı. Evet.
Bunları böyle minik minik doğradık.
Ve doğradıktan sonrasında çorbamıza.
Ee, doğradıktan sonra şöyle
Evet.
gösterelim efendim.
Hı hı.
Şöyle çorbamızın içine bıraktık. Şu anda bu minik çorba, e, minik biberler çorbaya lezzetini veriyor.
Evet. Harika. Peki.
E, şimdi ana yemeğimizi yapacağız biz.
Tabii hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. E, tavuk pirzolalarımızı ince ince açtık.
Evet.
Bunları hanımlar evde nasıl yapabilirler derken dövebilirler. Yani sonuçta tavuk eti çok yumuşak olduğu için dövebilirler.
Evet.
Bıçakla da şöyle çizikler atabilirler. Yani bıçağın tersiyle de evet.
Daha, daha güzel pişsin diye.
Bıçağın tersiyle de şöyle dövebilirler. Çok rahat bir şekilde yemeklerini yapabilirler.
Hı hı.
Biz de şimdi yemeğimize başlıyoruz.
Evet.
Evet. Yemeğimizi iki tavada yapacak hanımlar kesinlikle.
Öyle mi?
Tabii. Ya da önce etlerini pişirebilirler.
Hı hı.
Şimdi ustaların genelde pratik olmasının sebebi birçok yemeği aynı anda gönderdikleri için.
Evet.
Bu yüzden pratiklerdir. Mesela biz ne yapıyoruz? Hmm, şu anda etimizi pişiriyoruz.
Hı hı.
Etimize de tabii ki pişerken şöyle bir az bir tuz gezdiriyoruz. Az miktarda.
Evet, gayet güzel.
Evet. Etimiz pişiyor.
Hı hı.
Öbür tavamızda ise yine hanımlara al biberimiz gene jülyen jülyen doğranmış.
Hı hı.
E, biz bu doğrama şekline jülyen diyoruz. İnce ve uzun oluyor birazcık.
Evet. İnce ve uzun doğrayacağız.
Evet, jülyen.
Hı hı.
E, köy biberimiz ve domatesimiz var. E, sosumuzun içine sonradan ilave edeceğimiz işte zeytinimiz, mısırımız var efendim.
Evet. Evet.
Attık biberlerimizi.
Hı hı.
Biberlerimiz şu anda tavada soteleniyor.
Evet.
Tuz vermeyeceğim ee, sosun içine.
Öyle mi?
Tabi malzemeler biraz tuzlu.
Hı hı. O nedenle gerek.
Onların tuzu kendi yeter. Yani kesinlikle.
Tamam. Güzel.
Biraz daha sotelenecek.
Sonra evet.
Sotelenmeye devam ediyor.
Şimdi bir tane kırmızı biberimiz vardı, bir tane yeşil biberimiz vardı.
Evet.
Bunu ince ince doğradık. Sonra jülyen jülyen ve
Jülyen jülyen doğradık. Bunları sotelemeye başladık zeytinyağında. Şu anda soteliyoruz.
peki.
Hanımlar da görüyordur ekranda.
Güzel.
Birazdan domates vereceğiz bunun içine. Yine biberimizi şu anda bile atabiliriz yani.
Evet.
Ve böyle büyük büyük atabiliriz.
Öyle mi?
Çünkü evet göze de göze de hitap edecek yemeğimiz.
Biberlerimiz, evet. Hı hı.
Harika.
Şu anda devam ediyor.
Evet. Gayet güzel görünüyor.
Evet, güzel olacak inşallah.
Nef tavuk Meksikan yapıyoruz efendim.
Evet, nef tavuk Meksikan yapıyoruz. Tavuğun pirzola kısmından yapıyoruz efendim. Tavuğun pirzola kısmından.
Evet.
Şu anda hazırlanıyor yemeğimiz. İki kişi, yani iki porsiyon kadar bir yemek.
Hı hı. Evet.
Biraz sotelensin, içine iki diş sarımsak ezeceğiz.
Evet.
Şu şekilde hanımlara gösterelim.
Sarımsağımız da var. Evet.
Tabii ki.
Kesmiyoruz ustam, öyle mi? Keseceğiz.
Yok yok, keseceğiz ama biz hani bize kolaylık olsun diye hani ezdik bunu.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra şu anda da doğruyoruz. Bunu da, bunu da minik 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 doğradık efendim.
Evet.
Ve sotemizin içine gönderdik.
İlave ettik.
Evet.
Evet, gayet güzel görünüyor ustam. Gayet güzel de kokmaya başladı.
Evet, koku gelmeye başladı. Kesinlikle.
Evet, bakalım konuğumuza koku gelmeye başladı mı?
Hocam da inşallah beğenecek bunu.
Bakalım beğenecek misiniz hocam birazdan?
<laughs>
Ustam da beğenecek mi merak ediyorum. Ustam nasıl gidiyor bu arada?
Güzel gidiyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz mozaik ağır ağır yapılan bir şey olduğu için hemen ortaya çıkmaz.
Evet. Hı hı.
Biraz zaman gerekir ama hedeflediğimiz e, zamana ulaşacağız inşallah.
Peki, gayet güzel o zaman.
Sağ olun.
Peki. Başka neleri atacağız içerisine ustam birazdan?
Birazdan evet, zeytinimiz var.
Zeytinimiz var.
Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Mısırımız var.
Evet.
Domatesimiz var. Ve kışlık için hazırladığımız menemen sostan koyacağız biraz da. Onun lezzeti başka oluyor çünkü. Ve baharatlarımız var efendim.
Evet.
Tabii ki.
Baharatlarımız da var. Hangi baharatları kullanıyoruz ustam?
Yani kırmızı toz biber kullanacağız.
Evet.
Ondan sonra kekik kullanacağız.
Hı hı.
Hanımlar evde hani gerçek dağ kekiği.
Kullanabilirler değil mi?
Evet, kullanabilirler.
Daha lezzetli, daha kıvamlı.
Daha lezzetli olur. Daha lezzetli olur. Bizimki şu anda biraz toz kekik.
Evet.
Ama yine lezzetli yapmaya çalışacağız. Hanımlar dağ kekiği kullanırlarsa daha iyi olur efendim.
Evet.
Şu anda yemeğimiz oluyor.
Hı hı. Yemeğimiz pişiyor.
Evet, pişiyor.
Evet. Peki.
Biberler, biberlerin de
Hı hı.
yeterince, yeterince olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Biraz domates efendim.
Hı hı. Çok az domates ilave ettik ve
Evet, çok az. Birazdan menemen sos attık içine.
o zaman bayanların mutfağında menemen olmalı ustam. Değil mi?
Tabii ki kesinlikle yani dolabın dolabın içinde bulunacak yani menemen.
Her zaman için. Evet.
Yeri hazırda bulunacak. İşte
Evet. E, ev hanımı dediğimiz zaman menemeni olan kişi ev hanımıdır diyoruz değil mi ustam?
kesinlikle. Kesinlikle.
Peki.
Yani böyle acil yemekler yapmak zorunda kalabilirler yani. Şu anda bu yemeği on dakika içerisinde yapıp serviste sunabilirler ve hani iş tabii ki pratik ve lezzetli.
Hı hı. Çok pratik ve lezzetli değil mi ustam? Evet, harika.
Hani iş, işten geç gelmiş olabilirler, yolda trafiğe takılmış olabilirler.
Peki. Hı
Yani sonra eşleri eve geldiklerinde hani hanım yemek neredeydi diye bir ibare kullanmasınlar kesinlikle.
Kızmasınlar. Kızmasınlar değil mi usta? O da camideydim derse ne olacak acaba?
O zaman e, sükunet edecek evin beyi efendim.
<laughs> O zaman hiçbir şey söylemeyecek değil mi?
Evin beyi sükunet edecek kesinlikle.
Peki.
Zeytin ve mısır da attık içine. Biraz daha sotelensin.
Evet. Renk uyumu çok güzel görünüyor ustam.
Rica ediyorum.
Ben çok beğendim.
Oo, teşekkür ederiz efendim. Lezzetli yapmaya çalışıyoruz.
Peki. Peki. O zaman biz pişerken müsaade isteyelim mi?
Tabii ki kesinlikle.
Peki. Diğer taraftan Mustafa hocamın yanına uğradım.
Müsaadenizle.
Ustamın yanına uğradım. Şimdi mozaiğimiz devam ediyor.
Devam ediyor.
Hı hı.
Ee, sohbetler de devam ediyor. Tabii bu nasıl yemekte bu ikisi gidecek.
Hı. Güzel gidiyor değil mi?
<laughs> Karnımız evet evet. Vallahi ustamızın eline sağlık.
Evet.
İnşallah tadına da bakacağız.
Tabii tabii. Birazdan on üzerinden kaç puan vereceksiniz kısmını değerlendirmeyi alacağız.
Evet, tabii tabii. Baktıktan sonra değerlendireceğiz.
Peki o zaman.
<laughs>
Evet ustam, o zaman siz devam ederken biz hocamıza sohbetimize devam edelim.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
<clears throat> Şimdi hocam özellikle bu yılki hedefiniz namaz.
Evet.
Ee, namaz aşktır dedik.
Evet.
Ee, namazdan vazgeçmemek gerekir dedik özellikle.
Evet.
Şimdi namazın önemine birazcık daha değinelim mi hocam?
Evet, mutlaka, mutlaka. Şimdi Yüce Allah e, Kur'an-ı Kerim'de e, buyuruyor ki: "Kad eflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun."
Hı hı.
Müminler e, huzura ermiş insanlardır, kurtuluşa ermiş insanlardır. Nasıl müminler? O müminlerin özelliği nedir? O müminler namazlarında huşu içindedirler.
Evet.
Şimdi Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de namazı emrederken mesela ikame kelimesini kullanır.
Hı hı.
Yani biz namaz kılma şeklinde ifade ederiz. Ekimus salate, namazınızı dosdoğru kılın.
Hı hı.
Dosdoğru kılınan bir namaz, huşu içinde kılınan bir namaz.
Evet.
İnsanın e, gönül dünyası ile ve bedeniyle birlikte Allah'ın huzurunda olduğunu hissederek kıldığı namaz gerçekten insanı yücelten namazdır. Ve yine bir ayet-i kerimede buyruluyor ki Bismillah, İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz sizi kötülüklerden alıkoyar. Böyle bir namaz. Bizim bugün buna çok ihtiyacımız var gerçekten. O yüzden hem e, bugün modern insana bir şeyler söylemek istiyoruz. Namaz kılan insanlara bir şeyler söylemek istiyoruz. Namazla aralarında mesafe olan, camiyle aralarında mesafe olan e, insanlara bir şeyler söylemek istiyoruz. Onun için namaz dedik ki huzurdur, erteleme.
Hı hı.
Hakikaten insanın huzura ihtiyacı var.
Evet.
Huzuru nerede bulabiliriz? Allah'ın huzuruna durduğumuzda.
Huzuru bulabiliriz. Kendimize bakın, modern insanın en büyük handikaplarından biri kendine zaman ayıramaması.
Evet.
O kadar cimriyiz ki kendimize zaman ayırma konusunda. İşte namaz bize bunu sağlıyor. Kendimize zaman ayırıyoruz. Allahu Ekber diye huzuru ilahiye durduğumuzda, Yüce Yaratan'la konuşmaya başladığımızda kendimizi, Yaradan'ı, alemi düşünmeye başlıyoruz.
Hı hı. Aciziyetimizi fark ediyoruz aslında, değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet.
Ve varlık aleminde kendi yerimizi konumlandırıyoruz. Yüce Yaratıcı karşısındaki acziyetimizi ifade ediyoruz, anlıyoruz ve Yüce Yaratıcı'nın huzurunda olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Allah bizi huzuruna kabul etti. Bu ne güzel bir lütuftur, ne büyük bir saadettir. Yüce Allah'ın huzuruna çıkmak. Onun için namaza giden insan, az önce sinevizyonda da gösterildi, büyük bir aşkla, büyük bir heyecanla hazırlanır. Camiye giden, namaza durmak için hazırlanan insan.
Evet.
Abdest almak, bakın, bu heyecanın bir göstergesidir. Önce şöyle bir kendimize geliriz, abdestimizi alırız. Sonra camiye gideriz. Camiye giderken attığımız her adımın sevap olduğunu biliriz. Huzur-u ilahiye çıktığımızda, tekbir aldığımızda elimizin tersiyle bütün her şeyi, masiva dediğimiz her şeyi dışarıya atar ve geldim işte ya Rabbi. Tekrar huzuruna geldim. Sen ne büyük rahmet ve Rahman e, isin. Ne büyük rahmet ve merhamet sahibisin. Rahmansın ki beni günde beş defa huzuruna davet ediyorsun ve kabul ediyorsun. Böyle bir heyecanla huzur bulmak için huzura çıkmak.
Evet. Ne, ne güzeldir değil mi hocam aslında randevusuz, istediğiniz saatte, yani her zaman kapısı açık olan bir Rabbimiz var ve aslında bizim bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Evet. Kurtuluşun ne olduğunu soran birine sevgili Peygamberimiz gözyaşı dök, gözyaşı dök demiştir. Onun için namazlarımızda huşu içinde olmak, namazlarımızın öncesinde ve sonrasında hem evimizde hem de mescitlerde, camilerde yüce yaratıcıyla biraz hasbihal etmeye bugün inanın çok ihtiyacımız var. Her şeyi aceleye getiriyoruz. Aman ha, namazlarımız aceleye gelmesin. Çünkü huzur bulmak için gittiğimiz yerde huzursuz bir şekilde hareketlerde bulunmayalım. Mesela camiye gelen insanlara, mescide gelen insanlara Peygamber Efendimizin aleykum bis sekineti, koşarak şeklinde camiye namaza değil, sakin bir şekilde camiye namaza gelmelerini tavsiye etmiştir. Çünkü huzur bulmak için gelir. Onun için namaz huzurdur, erteleme dedik. Yani o huzuru niye erteliyoruz? Bizim huzura ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ertelemeyeceğiz ve bir an önce o huzura kavuşmak için huzuru ilahiye çıkacağız.
Evet hocam, çok güzel noktalara değindiniz. Kısa bir ara verelim, sonra devam edelim, olur mu?
Hay hay.
Evet efendim, kısa bir aradan sonra sizlerleyiz.